Bildiğiniz gibi Steam 20 Kasım'dan sonra Türk lirasını uygulamadan kaldırıyor.
Vay canına!
Çünkü değeri eriyip giden Türk lirası karşısında galiba yapacak başka bir şey bulamadılar.
Sen de bunu yedin. Evet abi.
Son zamlardan sonra zaten adam akıllı oyun alamazken 20 Kasım'dan sonra galiba hiç alamayacağız. Bari son kez şu gelen indirimlerden yararlanalım, değil mi? İlk olarak The Forest. Açık dünyada hayatta kalma ve online bir şekilde korku oynamak için bence 8 lira hiçbir şey. Bunu son kez değerlendirin. Euro Truck Simulator 2. Güzel bir açık dünya simülasyon oyunu. Yani büyük bir indirime girmiş %75. Ben bunu da alacağım. Mortal Kombat 10. Çok oyunculu bir dövüş oyunu, şu anda da büyük bir indirime girmiş. Yani hesabınıza değer katmak istiyorsanız %100 alın.
Ya siktirsin amına koyayım.
Değerlendirmek isterseniz aslında bütün Mortal Kombat oyunları indirime girmiş. Bir bakın derim. Golf Gang. Çok oyunculu bir mini golf oyunu, ara tatilde oynanmalık böyle ekipli çıtırlık oyun. Move or Die. 4 kişilik arkadaşlarla oynanması çok zevkli olan bir oyun. Yani 6 lira sudan ucuz, bunu da alın derim. The Quarry. Yaz kampında geçen ve hikayeyi sizin yönetebileceğiniz bir korku oyunu. Days Gone. Salgın sonrası tek başımıza hayatta kalmaya çalışıyoruz. Witch It. Komik bir dünyada eşyaları bölünerek saklambaç oynayabildiğiniz bir oyun. 10 numara oyun bak, bunu %100 değerlendirmeniz lazım. Party Panic. Aynı şekilde oynaması ucuz olan bir oyun. Feign'i de alabilirsiniz. Bu da arkadaşlarla oynaması çok eğlenceli bir oyun. Batman. Yani Batman'in bütün oyunları mükemmel bir indirime girmiş. Yani sadece bu oyunda değil, diğerlerine de bakabilirsiniz. Tap. Arkadaşlarınızla zamana karşı bir mutfak işletmeye çalışarak bölümü geçmeye çalışıyorsunuz. Ghost Watchers. Lanetli yerlere giderek oradaki hayaletleri yakalamaya çalışıyorsunuz. Hitman. Üçüncü şahıs bir aksiyon oyunu. Şu anda %80 indirimde. Pacify. 4 kişilik 10 numara bir korku oyunu. Devour. Pacify'nin yan çarı ama daha korkunç olan bir oyun. Subnautica. Güzel bir hayatta kalma bir korku oyunu ve şu anda büyük bir indirime girmiş. Yani kendime göre indirimde olan ve eğlenceli olan oyunlarla ilgili bir liste çıkarttım. Yani bazı oyunlar gerçekten hala pahalı. Yani koydum ama yine de pahalılar. Nereye gidiyoruz gerçekten anlamadım abi. Yani ben bu oyunu zamanında 6 liraya almıştım. 6 liraya ve 6 liraya bütün paketlerini almıştım gördüğünüz gibi. Ben aldım da almayan adam bunu nasıl alacak şimdi mesela? Bir oyun zevkimiz var anasını. Yani bir de bu oyun yeni çıktı bak. Bu oyun çıktığında ben bunu almayı planlıyordum, tamam mı? Bu ilk çıktığında 300 lira bir fiyatı vardı. Abi 10 saat içerisinde gözünüzü seveyim, bunu nasıl 1134 lira?
Amına koyacağım ya. Bisiklet doğru gitsin bu hayatta ya.
Şaka maka bu durumdan dolayı yani çoğu kişi herkes Epic Games'e geçmeyi planlıyor da. Abi Epic Games de yakından çekilir bak, ben size söyleyeyim. Abi şöyle bir dönemde zaten insanların morali bozuk. Çoğu kesim oyun oynayarak kendini mutlu etmeye çalışıyor. Yani bu fiyatlarla nasıl mutlu olabiliriz ben anlamıyorum. Yapacak bir şey kalmadı baba. Ne yapıyoruz buraya? Yazıyoruz bunu. Hadi ben oyuna kaçıyorum, görüşürüz.
Düşman görüldü. I got supplies.
Sen de bunu yedin. Evet abi.